Puh sıfatınıza sıçayım sizi. Şerefsiz oğlu şerefsizler. Allah cezanızı verecek be.
Ağlama be!
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Sen ateş ver, ben taş ver.
Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Aldırmıyor gönül, başucumda yalanlar, bırakmıyor hatıralar, arıyorum.
<laughs>